Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün yine Türkiye'nin en büyük bisiklet mağazası House of Bike'dayım. Evet, bir süredir gelememiştim. <laughs> Gezmekten pek uğrayamamıştık bu taraflara. Sürekli güneydeydik biliyorsunuz. Antrenmanlar falan filan. Gelibolu yarışı var diyorduk. O olmadı. Böyle bir sıkıntımız oldu şimdi. Ama şimdi İstanbul'a gelmişken House of Bike'a bir uğrayayım dedim. Burada size harika bir stand göstereceğim biraz sonra. Bakın tam şurada. Emrah Bey de arkamda biraz önce scooter'la geziyordu.
Mağaza çok büyük, skuterla dolaşıyoruz artık.
<laughs> Ha, değil mi?
<laughs>
Vay, kocaman <laughs> mağaza olduğu için tabii gez. <laughs> Yani mağazanın içinde scooter'la gezmek zorundasın, yoksa yoruyor tabii bir süre sonra, değil mi?
Evet. Yoruyor evet bir süre sonra.
Ne haber abi?
İyi, seni sormalı.
İyi, nasıl keyifler?
Süper. Ya şeyin Covid aşısını diyorlar, yan etkisi yok diyorlar ama sen olduktan sonra beş ton atmışsın yani.
Ha. <laughs> Evet, biraz zencileşmiş olabilirim ya.
Bence var yan etkisi. Birazcık renkler değişti.
<laughs> Değişti biraz renkler.
Nasıl geçti bootcamp?
Ha, buz camp'imiz süperdi valla. Yani güzel antrenman yaptık. Gelibolu için harika hazırlıklar yaptık.
Ciddi misin?
Evet ve Gelibolu yarışı patladı. <laughs> Müsilajımız. Tam Covid'den kurtulalım dedik.
Evet, bu slash müşlas tok müşmillah.
Kurtulduk dedik, müsilaj geldi ya.
Söyleyemiyorum bile işte ne kadar tehlikeli olduğunu oradan anlayalım.
Aynen öyle. Şimdi işte burada böyle bir standımız var arkadaşlar. S-PHYRE dediğimiz ve sürekli benim üzerimde gördüğünüz Shimano'nun bu en top serisi formalar ve ayakkabılar arkadaşlar. Eldivenler, yani böyle bir tamamen bir bisiklet serisi arkadaşlar.
Aslında S-PHYRE şöyle, e, arka tarafı da gösterelim istersen.
Şimdi. Aha.
Asıl formalar orada.
Evet, burada böyle
Ayakkabılar var. Ayakkabıya da sonra değiniriz.
ve esas bu taraf.
Burası komple S-PHYRE. Şu anda sadece, yani bu yıl için sadece bir şeyde var. House of Bike'da var.
Aha. Evet, yani S-PHYRE almak istiyorsanız buraya geleceksiniz arkadaşlar.
Evet.
İnternet sitesinde de var ama, değil mi?
İnternet sitesinde de var.
Hı hı.
İnternet sitesinden de sipariş verebiliyorlar ama ben olsam internet sitesinden bakmak yerine eğer imkan varsa gelip canlı olarak dokunarak, ürünü hissederek almak bence tabii ki çok daha önemli.
Ama aynen. Aynen. Çünkü yani burada videoda da göstereceğiz size de şunun dokusunu size anlatamam yani arkadaşlar. Burası gerçekten efsane.
Yani şey zaten Fatih her gün üstünde hissediyor bu dokuyu da.
Aynen.
S-Phyre'dan başka bir şey giyinmediği için Fatih Bey.
<laughs>
Şimdi S-Phyre'da durum şöyle. Shimano'nun gerçekten en üst segment e, ürün konsepti diyelim aslında. E, hem giyimde hem kıyafette, işte ayakkabıda, eldivende. Sadece kask yapmıyorlar şu anda sanırım.
Hı hı.
Kaskı da yapmaya başlayacak. Çorap vesaire hepsi var içinde. Ya kumaşın özelliği çok fazla. Kumaşın özelliğine zaten atıyorum. İnternetten bakarak ulaşırlar ama Ee, yeni S-Phyre'da, yani iki bin yirmi bir yılında çıkan S-Phyre'da işte Racing Fit ya da mükemmel uyum denen bir olay var kıyafetlerde, kesimlerinde.
Hı hı.
Ya mükemmel uyum nedir? Hemen mesela mankenin üstünden gösterelim. Bunların yarışçıların sürüş dinamiklerini izliyorlar kameralarla, işte üç D, dört D kameralarla.
Hı hı.
İşte eğildiğinde ya da ayağa kalktığında ya da işte drop'a yattığında ya da sürerken, bunun sadece forması yok çünkü işte B I B'si de var.
Hı hı.
Fatih'in kullandığı gibi skin suit'i de var.
Skin Suit de var.
Bakıyorlar yani vücudun hangi bölgesinde işte eğildiğinde, drop'a yattığında ya da dik durduğunda ya da pedal çevirirken nerede sertlik oluşuyor kasta, nerede gerilme oluşuyor. Kasta gerilme oluştuğunda o bölgeyi işte formanın, giydiğin şeyin, işte profesyonel seviye için bahsediyoruz.
Hı hı.
Amatörde de var tabii ki. Ekstra kıyafetin sıkması çok kötü bir şey.
Hı hı.
Yani kasa ekstra ekstra gerginlik yapıyorlar.
Aynen.
Bütün kesimler, işte bütün ürün tasarımları buna göre yapılmış. Yani kasta nerede gerginlik oluşuyorsa orayı daha yumuşak, daha farklı bir malzemeden yapmışlar. Ee, kıyafetleri dört farklı katmandan yapılıyor. Yani tek parça gibi gözükse de dört tane farklı katmanı var.
Hı hı.
Ve hangi pozisyonda olursanız olun bisikletin üstünde, yol bisikletinde biliyorsunuz şey çok önemli. Ee, hani formanın içine ya da giydiğiniz kıyafetin içine rüzgar girmemesi çok önemli. Çünkü paraşüt etkisi yapıyor.
Hı hı. Evet, aynen.
Bu arkadaşlar da hangi pozisyona girerseniz girin kesinlikle vücudun içine hava almıyor.
Almıyor.
Yani işte kol kesiminden, bel kesiminden vesaire kesinlikle içine hava almıyor. Ama aynı zamanda hava almıyor derken aa, havası kaldık terleyeceğiz diye bir şey yok.
Terletmiyor değil yani.
Çünkü Shimano'nun S-Phyre'da dahil bütün kıyafetleri tekstil grubunda Fusion Concept denen bir şey var. Teknolojisi. Fusion Concept de şu, vücut sıcaklığını sabit tutmaya yarıyor.
Hı hı.
Yani dışarısı çok sıcaksa vücudu soğutmaya yönelik, yani atıyorum vücut sıcaklığınız otuz derece mi?
Hı hı.
Sizin vücut sıcaklığınızı sürekli otuz derece tutmaya yönelik.
Hı hı.
Soğusa da hava, ısınsa da sürekli böyle e, nefes alan, deriniz gibi nefes alan bir teknolojisi var.
Aynen.
Zaten Shimano'nun şeyi de o. Olayı da o. Yani e, bizim kıyafetimiz diyor. Özellikle S-PHYRE vücudu ikinci deri gibi sarıyor. İkinci deri gibi sarmasını zaten işte belli seviyedeki kullanıcılar ne kadar rahat olduğunu, ne kadar iyi hissettirdiğini anlarlar. B I B'sinden bahsedersek, yani askılı şortu diyelim. Bu arkadaşlardan da bahsedersek bunlarda da şöyle bir teknoloji kullanıyor. Tabii ki yine az önce bahsettiğimiz teknolojilerin hepsi var ama bunda içinde bir pet var. Yani bütün tight'larda pet var. Ama bundaki tek parça, sadece ek yerlerinde dikiş var. Geri kalan hiçbir yerinde dikiş yok. Tek parça pet kullanıyor bu arkadaş.
Hı hı.
Ve ekstra işte anti-shock absorbing dediğimiz, yani titreşimi engelleyen bir pet sistemi var.
Hı hı.
İşte jelli ya da e, Sünger diğer petlerden farkı ne S-Phyre'ın pedinin, onu söyleyelim. Bazı petler çok kalın oluyor ya da çok ince oluyor. Çok kalın petler çok rahat gibi hissediyorsunuz ama aslında her pedala bastığınızda sizi selede ekstra sektirme hareketi yapıyor, zıplatma hareketi yapıyor.
Hı hı.
Bunda öyle bir şey yok. Bunda işte anti-shock absorbing dediğimiz, yani titreşimi, yoldaki titreşimi, bisiklet sürerkenki titreşimi en aza indiriyor. Bu da konforunuzu inanılmaz derecede arttırıyor.
Hı hı.
Yani şu ana kadar S-PHYRE tight alıp da ben rahat olmadım ya da işte kalçamdaki ağrı gitmedi, azalmadı diyen hiç kimse yok.
Evet. Hı hı. Ve açıkça söyleyeyim, ben geçen ilk kapanmada arkadaşlar, kapanmanın son günü, son hafta sonunda sekiz saat sürdüm. Trainer'da ve S-PHYRE e, Bip'le inanılmaz da sekiz saat. Yani hiç değiştirmeden. Onun için oldukça rahat. Benim en çok kullandığım zaten şu anda bu. Bunun da böyle bir yapısı var. Yağmur yağsa bile bu üzerinde yağmur tutmuyor. Hemen kuruyormuş gibi oluyor.
Evet.
Öyle bir güzelliği var.
Yani
Burada mesela iç çamaşır da var arkadaşlar. Hep soruyorsunuz. <laughs> Yani tight giymek istemiyorum diyorsun. O zaman böyle bir şey de alabiliyorsun.
kıyafet içine tabii öyle bir şey alınabilir.
Normal şortun içine giyebiliyorsun bunu. Burada işte böyle değişik renkleri var. Bu sene renkler biraz siyah, mavi. Shimano renkleri tabii ki.
Siyah, mavi, kırmızılı şöyle güzel geçişli.
Şöyle kırmızılı, grili. Şu çok güzel mesela Shimano'ya. Bunu da iletelim.
Shimano'ya mı? Mükemmel.
<laughs> Bu harikaymış bu.
Metalik gri rengi. <laughs>
<laughs>
Yani kıyafet, bu tarafta ayakkabılarını gösterelim.
Ve bu tarafta da
Burası da işte Shimano'nun diğer e, atıyorum tekstil grubu.
hı hı.
İşte M T B C için, yarışçılar için, günlük kullananlar için formaları, bayanlar için formaları, yine Enduro, Downhill, Full Suspension ya da normal M T B kullananlar için kıyafetleri, eldivenleri, bütün ayakkabıları ama bugün bizim asıl odak konumuz S-Phyre'ın R C dokuz yüz ikisi.
Ve işte
Bu yıl özel çıkarttığı ayakkabısı. Şimdi bu ayakkabıda ne var? Fiyatını görünce zaten buradan etiketlerden görmüşlerdir fiyatını.
evet, göstereyim şöyle.
Bu ayakkabının özelliği ne? Bu ayakkabıya bu kadar para verilir mi diyen olacaktır tabii ki. Tabii ki yani bu fiyat bir ayakkabı için çok çok üstün bir, yani çok fazla geliyor olabilir ama şöyle söyleyeyim, marka verelim.
Hı hı.
Fatih'in ayağındaki ayakkabıdan değil, yani benimkinden de vermeyelim. <laughs> Mesela Nike'da normal şu anda alabileceğiniz bir günlük ayakkabı bin T L seviyelerindedir diye düşünüyorum. Tabii indirim vesaire yapıyorlar ama bu ayakkabıda kullanılan teknoloji gerçekten inanılmaz bir teknoloji. Yani işte tabii ki iPhone'da kullanılan ya da cep telefonunuzda kullanılan teknoloji gibi değil ama bu ayakkabıyı sporculara veriyorlar ve sporcuların, yani profesyonel yarışçıların üstünde test ediyorlar ayakkabıları. Şimdi R C dokuz yüz ikide ne var? Onu söyleyeyim. Bir kere ekstra sertleştirilmiş tek parça deriden yapılıyor ayakkabı.
Üst kısmı da dahil. Buraya kadar.
Hı hı.
Boğacı L iki kullanıyor. İki tane. Bu Boğacı L iki de şu anda sadece Shimano'da olan, yani ayakkabının boğacılarını ayağınıza giyip sıktığınızda üç yüz altmış derece ayağınızı çorap gibi ayakkabı sarıyor.
Evet.
Yol bisikletinde neden bu önemli? Ayak, ayağınız ayakkabının içinde hareket ettiği anda size konforlu gibi gelse de aslında konforlu değil. Yani bilek ayakkabının ayak ve bilek ayakkabının içinde hareket etmemesi gerekiyor.
Hı hı. Ve güç kaybı oluyor bu. Senin oradaki o iki şeyde, yani şu bir saniye, bir saliselik bir hareket bile güç kaybı yaratıyor.
İnanılmaz. Aynen.
Çünkü onu bir, bir, birçok kez yapıyorsun.
<clears throat> Şimdi oraya da geliyorum. Şimdi bunda ekstra bir heel cup işte, yani topuk kısmını yukarı doğru yükseltip genişlettiler. Ekstra bir parça yaptılar. Şimdi bunun avantajı ne? Ee, bütün profesyonel yarışçıların şey sıkıntısı var. İşte yarış biterken ya da hızlanmaları, ani sprint atmaları gereken yerde topuk bükülmesi denen bir olay var. Yani sprinte kalktığında topuğun bir dönme hareketi var. O da sporcuyu çok yoran bir hareket. Bunlar işte heel cup'ını ekstra genişletip, yükseltip, sertleştirip o sprint hareketinde topun tamamen esnemesini engelliyor. Bir de Shimano Dynalite teknolojisi kullanıyor bu ayakkabıda da. Genelde bütün ayakkabılarında kullanıyor ama bunda çok üst seviye kullanmış. Bu arada stiffness oranı, karbon stiffness oranı, tabanı tamamen karbondur. Ee, burası hala deri. Alttan tek parça gidiyor. Stiffness oranı on iki, yani en yüksek sertlik oranına sahip.
Evet.
Ayakkabıda sertlik neye yarıyor bisiklette? Söyleyeyim. Siz pedala bastığınızda kilitli bir pedalda tabanı çok sert olmayan bir ayakkabının topuğu aşağı doğru esnemek ister. Ayağınızda şu hareketi yapar. Yani siz evde oturup şu hareketi yirmi kere yapın, otuz kere yapın, ayağınızın altına, bacağınıza bir ağrı biner. Ayakkabının tabanı sert olduğunda pedala bastığınızda bütün kuvveti pedala verebiliyorsunuz.
Hı hı.
Shimano Dynalite da, Dynalite da şöyle bir teknoloji aslında. Ayakkabının iç kısmında, insole'de topuk kısmını ve uç kısmını, yani ayakkabı giyersiniz, benim parmağım şu tepeye değiyor dersiniz ya, işte Shimano olayı çözmüş rahatlık için.
Hı hı.
İç tarafı ve topuk tarafı daha aşağıda bu ayakkabının. Şimdi bu sadece rahatlık için değil, ekstra işte planter area'da şu bölgede pedal çevirirken sporcuların hepsinde genelde bir ağrı oluşuyor.
Hı hı.
Bu ağrıyı engellemek için bu hareketi yapmışlar. Yani bacak açınızı, ayak açınızın ayakkabının içindeki konumuyla birlikte daha düzgün hale getirmişler. Kası daha optimum seviyede çalıştırıyor.
Hı.
Bu arada siz pedala bastığınızda pedalı daha yumuşak hissetmenize neden oluyor. Daha rahat pedallamanıza neden oluyor. Ve pedal performansını diğer ayakkabılara göre R C dokuz yüz iki yüzde beş nokta on iki, yüzde beş diyelim, yüzde beş daha fazla arttırıyor.
Hı hı.
Profesyonel bir yarışçı için yüzde beşin ne demek olduğunu Fatih çok iyi bilir.
Çok bayağı aynı aynı.
Yani son sprintte, işte final etabında bitişte yüzde beş ekstra enerjiyle oraya gelmek İnanılmaz bir fark yaratıyor.
Yüzde de çok büyük bir fark. Ve bu karbon olmasının en büyük güzelliği de arkadaşlar, yani yarışçı değilseniz bile yerdeki titreşimi size en az seviyede veriyor.
İnanılmaz, inanılmaz azaltıyor.
Yani o gerçekten uzun sürüşlerde büyük konfor sağlıyor.
Shimano bununla birlikte bir şey daha yapmış. Gördüğünüz gibi ayakkabının altında su tahliye kanalları var.
Hı hı.
Ekstra değiştirebilir bir topuğu var. Su tahliye kanalları ne işe yarıyor? Ee, yarışta ya da yolda giderken yağmurun Türkiye'de ne zaman yağacağını bilmezsiniz.
Yağmur.
Ekstra suyu buradan transfer ediyor. Tabii ki ayakkabı kılıfı kullanabilirsiniz, su geçirmez ama düşünün ki haberiniz yok yağmur yağacağından.
Hı hı. Onu bilemeyebilirsin ya, aynen.
Ekstra ayağınız sucuk gibi bunun içinde olmasından ziyade.
Ki Bootcamp'in ilk gününde biz
Oldunuz mu? <laughs>
<laughs> yani sucuktan fenaydık.
Ekstra tahliye kanalları var bu arkadaşın içinde. Bir de ayakkabıyla birlikte e, petler geliyor. Çıkartabilirsem göstereceğim.
Hı hı.
Yani şimdi foot arch dediğimiz o ayağımızın hemen altındaki, kenarındaki boşluk, bu boşluk standart değil.
Hmm.
Şimdi e, orada atıyorum düz taban olanlar için bu pedi çıkartıp bu şekilde kullanıyor olmaları lazım destek için.
Hı hı.
İşte normalse ayak boşluğumuz, sarı pedini takıyoruz, onunla kullanıyoruz ekstra destek için.
Hı hı.
İşte triatletlerde genelde triatloncularda ayak boşluğu normalden çok daha fazla oluyor. Orada da onun içinde, ayakkabının içinde kırmızı pet var.
Hı hı. Hmm, onu da değiştirebiliyorsun.
Ki bu normal bir ayakkabıda olan bir şey değil. Hani işte gidip bazı markalarda kişiye özel tabanlık yaptırıyoruz ya.
Hı hı.
Bu ayakkabının içinden bu kendisi yapıyor ve kendisi çıkartıyor.
Bu aslında kendi yapıyor yani. Ha.
Bu da ekstra R C dokuz yüz ikinin ekstra özelliği. İşte dört renk seçeneği var zaten. Hepsini burada görebilirsiniz. Şöyle yakışıklı bir mavisi var.
Hı hı.
Siyahı var. Böyle beyazı var ve en yakış, en çok sevdiğim rengi kırmızısı var.
Kırmızısı. Evet, burada da triatlon
T R dokuz.
T R dokuz var.
<laughs>
Bunların işte triatlon ayakkabısının en büyük şeyi arkadaşlar buradaki cırcırları ve su tahliyesi bunda çok daha fazla.
Tabii ki alt tarafında ekstra önde arkada yine var.
Ve havalandırması. Aynen. Yani triatlon yapıyorsanız biz genelde bisikletin üzerinde ayakkabıyı giymeyi tercih ediyoruz. Özellikle kısa yarışlarda büyük avantaj sağlıyor. Yani orada neredeyse toplamda bir dakika, bir buçuk dakika kazanıyorsun. Ve bu da işte e, bisikletin üzerinde giymek için o cırcırlar çok rahatlatıyor. Ve biz genelde şöyle bir durum var. Çorapsız giyiyoruz. Yani sudan çıktığımız zaman ıslak ayağımızdan direkt e, ayakkabının içine giriyoruz. Ve bu da işte ayakkabının havalandırmasının çok iyi olması önemli arkadaşlar. Bir an önce ayağımız kuruyor.
Bu arada R C dokuz yüz ikinin şimdi ağırlığını da merak edeceklerdir. Ağırlığını da söyleyelim.
Hı hı.
kırk iki numarasının tek ayakkabı için ağırlığı iki yüz otuz beş gram ayakkabı.
Hı hı.
Yani ayakkabı aslında ayağınızda iki yüz otuz beş gram çok düşük bir ağırlık yok gibi. Eski seri iki yüz kırk üç gramdı sanırım. Bunu da biraz daha hafiflettiler. Ama şöyle gerçekten hani üst segment videosu, üst segment videosu dediler. İşte bu olayın en üstü. Yani bundan daha iyi bir ayakkabı var mı?
En üstü.
Yok.
Yani.
Seviye olarak yok.
Hı hı.
Fiyat olarak belki vardır. Marka olarak vardır var mı bilmiyorum ama bu şu anda dünyadaki en iyi yol bisikleti ayakkabısı.
Evet.
Onu söyleyeyim. Bunun üstüne henüz yok.
Ayakkabı alırken de neye dikkat etmeleri lazım abi?
Ayakkabı alırken ayak numaraları çok önemli.
Çok önemli değil mi?
Şimdi ayakkabı alırken yapılan en büyük yanlış, ona da değinelim. Benim ayağım kırk üç numara, ben gideyim kırk beş numara alayım, rahat edeyim.
Hı hı.
Ee, kafası var insanlarda.
Aynen.
Ama şimdi şöyle hemen göstereyim. Mesela böyle bir ayakkabı alıyorsanız bu işte trekking ayakkabısı. Bu ayakkabı konforlu ve rahattır. Atıyorum kırk üç numara giyiyorsanız, Shimano için konuşuyorum. Hı hı. Bunda da genellikle kırk üç numara giyiliyor. Zaten Shimano'nun bütün ayakkabılarının üstünde size'ları yazar, santimleri yazar. Daha çok ayakkabı numarasıyla değil bence o santim cinsinden ayağımızı biliyorsak onun alınması lazım.
Hı hı.
Bu çok rahat, günlük bir ayakkabı gibidir. Ama ilk defa yol ayakkabısı kullanacaksanız gidip de insanlar şöyle yapıyor. Ben kırk üç giyiyorum, kırk dört alayım, kırk dört buçuk alayım, ayağım içinde rahat etsin. Ya bunun olayı bu değil. Yani bu ayakkabının içinde ayağınızın tabii ki rahat edecek.
Aynen.
Ama bu ayakkabıyı giydiğinizde böyle ayakta yürümüyorsunuz. Bisikletin üstünde oturup yani vücut ağırlığınızın neredeyse bana sorarsanız yüzde yetmiş, yüzde seksenini ayakkabıya zaten vermiyorsunuz.
Hı hı.
Burada önemli olan şey bunu ayağınızı çorap gibi sarması aslında.
Hı hı. Aynen. Biraz önce dediğimiz işte bu şunların burayı sarıyor ama sen de içeride ayağını tam olacak ki yine hiçbir güç kaybı olmayasın.
Yol ayakkabısında. Tabii. Hareket etmeyecek işte uçta atıyorum. Bence ayakkabıyı, yol bisiklet ayakkabısını özellikle oturarak deneyin. Gelen her müşterimize bunu söylüyorum. Oturarak yani ayağa kalkıp böyle yaparsanız bu ayakkabı siz kırk üç giyiyorsanız gidip kırk beşini alırsınız.
Hı hı.
Onunla rahat edersiniz. Bisiklette de pedal çevirirken kilitlendiğinde ayak ileri geri sağa sola oynamaya başlar.
Hop oynar.
Dediğim gibi bunda önemli olan ayağınızı iyice sıkıyor ve sarıyor olması. Ha, bu ön taraftan e, şu kısımdan sıkabilir taraklı ayaklar için.
Hı hı.
Bunlarda da Shimano'da Extra E serisi dediğimiz yani daha geniş ön kısım kullanıyor Shimano. Öyle bir şey tercih edilebilir ama dediğim gibi yol ayakkabısı alırken ayak numaranıza en yakın olanı almaya dikkat edin. Çünkü klasik bir bilgi var. Bir numara iki numara büyüğünü alın diye bir bilgi var. E, o bilgi yalan bilgi.
Yok.
Aynı sele boyu ölçümü gibi.
O o bizim koşu ayakkabılarında bir numara büyük olabiliyor ama bisiklette öyle değil yani.
Olabilir. Olabilir ama yol ayakkabısında, yol ayakkabısında kesinlikle bu geçerli değil. Farklı markalarda farklı numaralar ayağınıza oluyor olabilir. Ama dediğim gibi önden yani ayağa kalkıp da deneyecekseniz ayağınızı bir şöyle yapın ya da şuradan topuğunuzu tutup ya da şu ayağınızla basıp yukarı doğru çekin.
Hı hı.
Bu topuğun oynamaması lazım yukarı doğru. Bu topuk oynuyorsa bu topuk sizi her pedal çektiğinizde oynayacak demektir.
Hı hı. O gelecektir yani. Aynen.
O da e, performansınızı inanılmaz ölçüde düşürecektir. Ama benim için performans değil konfor önemli diyorsanız o zaman zaten yol bisikleti ayakkabısı, karbon bir yol bisikleti ayakkabısı almak yerine trekking ya da günlük casual bir ayakkabı alıp onu kullanmanız çok daha mantıklı olur.
Hı hı. Aynen. Aynen. Evet, ayakkabı da böyle arkadaşlar ve gelelim kaska.
Şimdi
Şimdi bakın, benim Genesis'in, benimki bunun siyah olanını ben kullanıyorum şimdi.
siyah olanı kullanıyorsun.
Aynen.
Ya herkes soruyor Fatih'in kaskı hangisi hangisi?
Bu.
<laughs> Göstereyim dedim. Fatih'in kasklarından bir tanesi bu arkadaşlar. Genesis.
Yani çok hafif, çok çok hafif, çok çok güzel bir kask gerçekten tasarımı olarak.
Çok hafif bir kask.
İşte teknolojisini zaten önceki videolarda anlatmıştık ama işte şöyle bir
Ben, ben şöyle bir şey göstereyim önce. Bakın arkadaşlar, şuradaki bölüm var ya, burası en efsane.
tabii ki
Tut abi sen.
ön taraf.
Şurası. Çünkü bunu en son ben Erciyes tırmanışında denedim.
Hı hı.
Tam kapattığın zaman, yani sıktığın zaman orası kafandan temas ediyor ve sen tırmanırken gözümüze bizim şey gelir ya, ter gelmiyor.
Ter. Evet.
Bu kenardan atmaya başlıyor. Dedim budur.
Ya o şeyde sadece tırmanışta olmuyor. Mesela bu seviyede bir kask alınca e, biraz bütçeye de zarar verdiği için o da terletebiliyor.
Terletiyor. <laughs>
<laughs> O zaman da takılabilir. Ama bunda böyle laser'da aeroshell denen bir durum var.
Ha. Aynen.
Şu anda kask ayrı duruma geçti.
Bir anda T T kask oldu yani.
Yani bir Genesis alıp Fatih'in kaskını çok beğeniyorum ama ben aero bisiklet kullanıyorum diyorsanız bu kask aeroshell'le bu görünüşe de kavuşuyor. Bu arada laser için söylemem gereken çok önemli bir şey var.
Aynen.
Hızlıca onu da değineyim. Laser'da şöyle bir durum var. Bütün dünyada var sanırım. Türkiye'de de var. Herkesin aklında olsun. Laser'dan bir kask aldınız. Mağazadan çıktınız. Şurada bisiklet sürerken Allah korusun düştünüz. Kask çatladı ya da kırıldı.
Hı hı.
İkinci kaskınızı aldığınız yerden gidip yüzde elli indirim alıyorsunuz. Hiçbir markanın yapmadığı bir şey bu.
Hmm.
Yani bin liralık bir kask aldınız. Şuradan çıktınız, kırıldı. Tabii ki kask düşüp kırılınca garantiye girmiyor. Ama Lazer diyor ki bizim kullanıcımız ikinci kaskını Lazer kullandığı için ödüllendirip yüzde elli indirim alıyor.
Hı hı. Süper.
O bilgiyi de arada eklemiş olalım.
Evet, bu Aeroshell de güzelmiş Shimano.
Shimano. <laughs> Shimano'ya bol bol mesaj gönderelim.
<laughs> Bu direkt bundan güzel T T kullanılır yani.
Shimano'ya bol bol mesaj gönderelim.
<laughs> Ve burada.
Bu ciciler de e, onları da ekstra gösterelim.
Burada da işte gözlük var arkadaşlar.
Yakında hepsi satışa girecek. Bu hazır göstermişken S-Phyre'ın off-road gözlüğü.
Hı hı.
Yani şeyde kullanabilirsin. Diğer aracınla, Toyota'nın pick-up'ıyla kullanabileceğin gözlüğü.
Hı hı.
Ya çok rahat bir gözlük. Bunları anlatmak için hani bir video daha lazım. Çünkü inanılmaz bir lens teknolojisi kullanıyor.
Aynen.
Yani görüntüyü çok daha fazla netleştiriyor. Gölgeleri, aydınlığı çok daha fazla düzenliyor. İşte kontrastı düzenliyor vesaire vesaire. Yani siz bunu gözünüze taktığınızda bu gözlüğü esasında hani telefonla resim çekerken aa renkler ne kadar parlak düzgün diyorsunuz ya, olay ne kadar güzel gözüküyor diyorsunuz ya, bu lens de o özelliği sağlıyor.
Hı hı.
Bu arada şunu da göstereceğim çünkü bunlardan bir tanesini Fatih bombayı patlatır yakında.
Aynen. <laughs>
Hatta Akley de böyle bir model çıkarttı. Tek parça cam.
Hmm. Evet, güzel.
Bu da inanılmaz, gözü gerçekten sarıyor. Ben takmayacağım, bana e, yakışmıyor çünkü.
Olmuyor. <laughs>
Ama bunu bir şanslı izleyicimiz takabilir falan.
Aynen öyle.
<laughs>
Instagram'da takip edin arkadaşlar. Çok yakında bunun Çekilişi var.
Fiyatını söylemiyoruz. Gelince etiketin üstünde bırakacağız biz size.
<laughs> Aynen.
Oradan görürsünüz.
Değer bir şey yani.
Değer.
<laughs> Gidon bandı.
Ne istemiştin? Gidon bandı mı?
<laughs> Gidon bandından biraz pahalı bu.
Tamam. Gidon bandından biraz pahalı. sekiz tane, dokuz tane, hatta on tane falan gidon bandı alabiliyor. O yüzden hani gidon bandı ihtiyacı olan satıp on beş yıllık gidon bandı ihtiyacını karşılayabilir.
Evet. Evet arkadaşlar, evet uzun zamandır House of Bike'da yoktuk, özlemişiz. Güzel güzel bölümler olmuş biz yokken. Yakında Lazer için de bir bölüm gelecek değil mi? Bir stand.
Ne için?
Kasklı.
Laser için de evet, stand şu anda anlaşma aşamasındayız.
Aha.
Ee, anlaşma aşamasında değil aslında yapılma aşamasındayız.
Yani
Anlaştık artık orada. Shimano'daki bağlantılarımızı kullandık. <laughs> Akrabalarımız var orada. Laser stand da gelecek.
aynen.
Onun için de
Onun için de ayrı bir video yaparız. Yani bu kaskı şimdi böyle kısaca gösterdik ama o kasklar, bütün kaskları ayrıca orada gösteririz arkadaşlar. Bakın bu mataralar da süper ha. Pro'nun. Ben şimdi şu beyazıyla siyahlardan kullanıyorum. Evet. Biraz uzun oldu. Biliyorum uzun video istiyorsunuz artık. Hep söylüyorlar. Ya abi diyorlar yirmi dakika olsun, yirmi beş dakika olsun. Bu herhalde öyle bir şey olmuştur.
Netflix'e gireceğiz yakında.
<laughs> Aynen.
Bu arada video görüntüsünde hiçbir sıkıntı yok. Fatih'in rengi böyle artık arkadaşlar.
<laughs> Evet ben biraz siyah, yani videonun rengini biraz açmamız <laughs> gerekecek ama ben biraz siyah oldum artık. Ee, daha bir de sezon yeni başlıyor.
Sezon yeni başlıyor.
<laughs> Bize biraz sıkıntı olacak.
Sen evet biraz fazla boost camp yaptım, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Evet hadi bakalım, bizim muhabbet bitmeyecek. <laughs> Ama bugünlük bu kadar. Hadi yarın görüşürüz.